Bu ülkede sistem düşünen insanı hasım ilan etmiş durumda. Hangi ideolojiye mensup olursa olsun. Bakınız, 70 yıldan beri yapılan budur. Sistem bir elbise dikmiş, bizden o elbiseyi giymemizi istiyor. Kimimize bol geliyor, kimimize dar geliyor. Ama tek tip düşünceyi bize dayatmış. Böyle düşüneceksin, bunun dışında düşündüğün zaman hesabını sorarım diyor. Ve 70 yıldan beri de olan bu. Bu sonucunda neye varıyor? Sistem kendisi gibi düşünmeyeni kedi yavrusunu yiyeceği zaman fareye benzetirmiş. Sistemde birini yemeyi gözüne koyduğu zaman onu bir şeye benzetiyor. Örneğin önce şeriatçı ilan ediyor, öyle yiyor. Kürtçü ilan ediyor, öyle yiyor. Komünist ilan ediyor, öyle yiyor. Faşist ilan ediyor, öyle yiyor. Yani birini yemeyi gözüne aldığı zaman evladını yemeyi öncelikle onun adını değiştiriyor, vasfını değiştiriyor. Yani biraz önce halk dilinde ifade edildiği gibi yavrusunu yiyeceği zaman kedi diye yemiyor, fare diye yiyor. Onun için adımızı değiştiriyor. Bize ayrı sıfatlar veriyor.
Belê em haberê xwe bidin Îdirê, Serokê Rêxistina BDP Bajêr Mehmet Çirkan hal ser xeta telefona me amade rewşa dawiyê em ê ji wî bigirin. Birêz Çirka dem baş.
Dem baş serçava.
Belê rewşa dawiyê li Îdirê çi ye û operasyonên qirkirina siyasî yên li wê derê gelo bi çi sedemê hatin lidarxistin, hêcet çi bû vê carê û encamên wê çi ne, bi dawî bûnan ne?
Belê. Heval berê ez xebatkarê we Stêrkê hemû gelê Kurd ra silavê xwe pêşkêş dikim. Vira bajêr da jî vê saet serê sibê 5 da gelê hevalê me hildane bin çav. Bastonî mala wan çêbû. Qedera her malî de aynı deqê, aynı saniye, aynı saetê de operasyon hatû çêkirinê. Lê belê em berê da zanin 29 Adarê da hilbijartinê da axta me vira bajêr şaredarî qezenç kir. Cemil Çiçek devê devletê hikûmetê va ha got sınırê Kurdistanê çû dayanmışê Ermenistanê bû. Eva jî sistem tabii ki vira siyaseta xinê qirêj her çiqa ser gelê Kurd dimeşîne, Îdirê jî farklı dimeşîne. Vê spê caka ewa qatliyama siyasî vira jî berdewam dike. Ew siyaseta qirêj ça ser gelê Kurd tê lîstandinê, îro vira jî hate lîstandinê. 15 hevalê me hatine binçavkirin. Nava van da Çar heb kes endama meclisê ye, yek alîkariya şaredariyê ye. Serokê Meclisa Bajêr hevalê me Cengiz Savaşî binçav dane. Me vê sê parêzer jî şandine cem wana. Beriya 24 saeta me re gotin em bîlgê nikarin bidine we. Lê belê em zanin kî eva qetlîama siyasî yani siyaseteka qirêj e ser Kurda dimeşînin.
Belê.
Ewa îro vira jî meşandin, beriya viya jî meşandûn. Yani me bilgî vê gavê hevala hil nedaye. Me re tişte negotin, heta 24 saeta em bilgîkî nikarin bidine we gotin. Lê belê me gava din jî got eva sadece siyasî soykırımeke ser Kurda devam dike.
Belê Birêz Mehmet Çîrka, gelek spas dikim ji bo beşdarbûna we, ji bo şîroveyên we.
Belê.
Dem baş.
Zor spas, serçava, sersera.
Bu sebeple Türkiye'de statikoyu savunanlar statikodan beslenenlerdir. Dört kesim değişim istemiyor. Bir, askerler değişim istemiyor. Niçinle girmiyorum? Çünkü bir sivil olarak askeri mahkemede yargılanmak istemiyorum. İkincisi, 1930'ların devletçiliğinden saltanat koparan sivil bürokratlar değişim istemiyor. Türkiye'de ikinci kesim olarak değişim istemeyen sivil bürokratlar. Çünkü onlar ekmeğini yiyor işin. Onların hepsi bir padişah şu anda. Onun için sistem onlara çalışıyor ve değişim istemiyorlar. Değişim deyince çok korkunç vaveyla koparıyorlar. Üçüncü kesim 18 ve 19. yüzyıllarda yaşayan laik pozitivist aydınlar. Yani 20. yüzyılın sonunda, 21. yüzyılın ilk çeyreğinde hala 18. yüzyılın aydınlanmacı felsefesi, pozitivist ve rasyonalist mantıkla düşünen laik aydınlar istemiyorlar. Çünkü onları hormonlu aydınlar diyorum, bağışlasınlar onlar. Hormonlu aydınlar diyorum. Sistem besledi onları, onun için onlar da hortumların kesilmesini istemiyorlar. Dördüncüsü, Türkiye'de değişim istemeyen dördüncü kesim, kapalı sistemin tüm nimetlerinden yararlanarak palazlanan hormonlu zenginler istemiyor. Çünkü onlar da sistem değişirse eğer böyle palazlanamayacak.